Merkür 18 Mart tarihinde retro hareketine başladı durağan pozisyonundan çıkarak. Şimdi Merkür Koç burcunda başladığı bu retro hareketinde birazcık böyle iletişim anlamında sabırsız olabiliriz bu dönemde. Çok ön planda olmak isteyebiliriz, lider olmak isteyebiliriz. Yani bu bize nasıl bir enerji getirir? Biraz böyle insanların sözünü kesme, başkaları yerine önce biz konuşmaya çalışma, sahnede hep kendi olma isteğimiz olabilir ama bu başkalarının kırılmasına, gücenmesine sebep olabilir. Bu dönemde ekstra dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi Merkür'ün temsil ettiği konulardan biri de trafik. Trafikte çok agresif olmak isteyebiliriz. En önden gitmek isteyebiliriz. Yavaş akan trafiğe tahammülümüz olmayabilir bu dönemde. Burada birazcık bu sabırsız hareketler bizi yanlış sonuçlara yönlendirebilir. Dikkat etmemiz gereken bir dönem. Özellikle 24, 25, 26 Mart tarihlerinde Merkür yanık pozisyonda. Yanık olması zaten bu konuları daha da sorunlu hale getiriyor. Aynı zamanda Mars ve Şiron karesi de aktif olacak. Bu da bizim yaralanmalara, zarar görmeye açık bir enerji olduğunu gösteriyor. Bu hem aldanma enerjisini de getirir. Çünkü Merkür'ün temalarında hırsızlık, dolandırıcılık da var. Bunu lütfen unutmayın. Bu 3 günde özellikle önünüze çıkan konulara hemen atlamayın. 2 kere, 3 kere düşünüp öyle üzerinden geçin. İşte bir sözleşme varsa, bir anlaşma varsa hemen imzalamayın. Belki bir şeyleri gözden kaçırıyor olabilirsiniz. Ekstra dikkat etmeniz gereken bir dönemde sizin söylediğiniz kelimelerde, cümlelerde de bir aldanma payı olabilir. Birine bir şey aktarırken ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Tekrar teyit etmeniz gereken bir dönemden geçiyorsunuz. Merkür aynı zamanda trafiği de simgeliyor demiştik. Bu 3 gün 24, 25, 26 Mart tarihlerinde trafikte de ekstra dikkat etmeye özen gösterin lütfen. Mars Şiron karesi de aktif, yaralanmalara, kaza açısına çok açığız. Özen göstermenizi rica ediyorum.